Kapı açma düğmemiz böyle gayet güzel parlak. Cosmo paketimiz arkadaşlar aracımız. Burada ise cam kumandaları var. Hepsi de otomatik. Ayna kumandamız burada. Onun dışında far düğmelerimiz, far tuşlarımız burada arkadaşlar. Artı sisler burada. Hız sabitleme arkadaşlar burada. Bunun dışında cam sileceğimiz ayarlı konumda. Gene direksiyonumuzda deri kaplama zaten full paket olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Ses, müzik düğmemiz var. 2012 model aracımız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu 2003 yılında çıkmış bir araç aslında. İlk çıkış yılı arkadaşlar. O döneme göre yine özgü bir CD çaları mevcut arkadaşlar. O dönemler çok ekran yaygın değildi. Şurada bir kapaklı gözümüz var ve sigara içilmiş. Bu hoş değil. Otomatik vites arkadaşlar. Otomatik vites de yine eski nesil bir otomatik arkadaşlar. Şurada yine turuncu ekran. Aslında o dönemler daha iyi ekranlar var. 2012 yılı makyajlı kasada şu turuncu ekran bence hiç hoş olmamış. Yine şuradaki yine küçük ekranımızda arkadaşlar. Yine turuncu bilgi ekranı. Yine bu da dönemine göre geri planda kalmış. Aracımız 151 binde. Torpidosuna bakalım. Torpidosu iki katlı arkadaşlar ve gayet derinliği de güzel. Ama bir kadifemsi doku yok. Burada gözlük için yerimiz yok arkadaşlar. Burada ışıklarımız mevcut. Aynalı bir güneş koruyucu arkadaşlar. Bu da yine açtığımız zaman ışıklarını yakıyor ve yan tarafta aynı şekilde. Arka kapılarımızda elektrikli demiştik ve yine kapı mandalı da yine parlak, gayet güzel. Arka yaşam alanında geniş, ferah arkadaşlar. Baş mesafesi de gayet güzel. 1.95'e kadar kurtarır. Kol dayamamız var. Kol dayamamız uzun ince dar ve yine gözlü arkadaşlar. Şurada ceplerimiz söz konusu. Kafalıklarımız yine ayarlı ama ileri geri yapmıyor arkadaşlar kafalıklarımız. Sadece aşağı yukarı yapıyor. Bunun dışında şaft tünelimiz var ve bayağı yüksek. Bu da uzun yollarda şurada üçüncü kişinin oturmasına engel olabilir arkadaşlar. Bagajımıza bir bakalım.
Bagajımız yine hatchback bir araca göre, sınıfına göre fena değil. Bayağı aslında kalabalık durumda ama 380 litrelik bir bagajımız var arkadaşlar. Gayet iyi ama yükleme eşiği çok fazla. Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü test konuğumuz 2012 model Opel Astra H kasası arkadaşlar. Ülkemizde de uzun yıllar satışı yapılmış ve çok talep görmüş bir araç arkadaşlar. Tasarım olarak da uzun yıllarca üretilmiş arkadaşlar. Mesela 2003 yılında çıktı. 2013 yılına kadar bu kasa üretildi. Yani 10 yıl hiç düzenli olarak ufak makyajlarla satıldı arkadaşlar. Türkiye piyasası da gerçekten çok güzel aracımızın. Hatchback model olmasına rağmen aslında iç hacmi fena değil. Arka bagaj alanı da fena değil. Bu aracımız 1.3 Multijet motoru olan Cosmo paket bir araç arkadaşlar. Yani ne anlama geliyor? Aslında full paket bir araç arkadaşlar. Bütün sensörleri barındıran, daha çok insanlardaki endişe 1.3 90 beygirlik bir motora sahip bu araç arkadaşlar. Acaba çekişi nasıldır? Yani 1.3 Multijet bu aracı kaldırır mı götürür mü şeklinde. Aracımızın ağırlığı 1250 kilogram bir araca göre 90 beygir ilk olarak düşük gelebilir ama beklentinize göre değişebilir arkadaşlar. Birazdan da zaten motorunun ve şanzımanın testini yapacağız. Otomatik şanzıman demiştik arkadaşlar. Çok eski nesil bir şanzıman aslında bu şanzıman. Yani vites geçişlerini çok alışmadığınız takdirde hissettiriyor. Özellikle 1 ve 2. vites geçişleri bayağı hissettiriyor. Aracımızın ön göğüslüğü arkadaşlar hafif yumuşaklıkta. Çok fazla yumuşak değil ama sert de değil. Yine yan taraflarda aynı şekilde arkadaşlar yumuşak dokuyla kaplanmış. Şurada bir kumaş doku var. Genelde yani intibası güzel. Yani Opel Astra'nın iç tasarımı arkadaşlar insanı cezbediyor. Gayet 2003 yılına göre değerlendirdiğimizde ön kokpitinin duruşu, sadeliği, bunun dışında estetiği gerçekten güzel arkadaşlar. Şanzıman aslında çok sorunlu bir şanzıman değil. Yani sorunsuz ama buna nazaran arkadaşlar yani vites geçişlerini bir DSG şanzıman gibi veya CVT şanzıman gibi çok fazla hissettirmiyor değil, hissettiriyor arkadaşlar. 150 bin kilometreye göre aracımız arkadaşlar gayet titiz kullanılmış. Yani bayağı temiz diyorsunuz. İçine bir biniyorsunuz arkadaşlar. 50 bin 60 binde zannedersiniz bu aracı ama 150 bin kilometrede. Yani yaşına göre çok titiz kullanılmış bir araç arkadaşlar. Yani gidişatı güzel. Düz yolda özellikle gayet güzel. Şimdi 2000 devirde arkadaşlar 100 yapıyoruz. 6. vites gösteriyor şanzımanımız, otomatik şanzımanımız. Gazı köklüyorum ve birden fırlıyor.
123.000 devirde arkadaşlar. Aracımızın hızlanması güzel ama dedim ya, eğer vites konusunda çok şeyseniz, yani ben vitesini arttırmasını çok hissetmek istemiyorum, motorla şanzıman bağlantısını çok fazla hissetmek istemiyorum diyorsanız bu şanzıman size göre biraz aslında pek iyi bir şanzıman değil. Opel Astra'nın son şanzımanları, yani bu 2017-18'den sonraki şanzımanları arkadaşlar bunun gibi değil tabii ki. Genelde çok fazla hissetmiyorsunuz Opel Astra'da olsun veya Mokka'da olsun arkadaşlar, çok fazla hissettirmiyor. Ama bu şanzıman biraz hissettiriyor arkadaşlar. Aynaların görüş açıları mükemmel ve aynalarda, sol aynada arkadaşlar bir çizgi var. Çizgiden sonra zaten açısı daha da genişliyor. Bu da görmeyi daha iyi sağlıyor. Bunun dışında buradaki aynamız da gayet güzel. Her şeyi çok fazla görebiliyoruz ama arkadaki cam biraz aslında ufak kalıyor arkadaşlar. İç yaşam alanı çok güzel arkadaşlar. Yani gayet memnun kalacağınızı düşünüyorum iç yaşam alanından. Bunun dışında yol sesini fazla almıyoruz. Yalıtım olarak da Opel Astra gene sınıfında iyi. Mesela Toyota Auris'im var benim 2013 model. Bu da 2012 model. Ona göre bir tık daha iyi arkadaşlar. Dışarıyla bağlantıyı daha iyi kesiyor arkadaşlar. Hızlanmasına bir bakalım. İkinci viteste 2000 devirde köklüyorum gazı. 3000 devir 3'e attı. 4000 devirde vites değiştiriyor arkadaşlar. Arkadaşlar hızlanması çok çok iyi düz yolda. Yani dip gaz yaptığınızda fişek gibi fırlamaya başlıyor. Ve lakin vites geçişlerini hissettiriyor arkadaşlar. Keşke şanzıman daha iyi olsaydı, daha da iyi aslında gücünü gösterebilirdi. Ama gayet yeterli. Opel'ler biliyorsunuz ki arkadaşlar genelde bu sınıf araçlar için aslında yol tutuşu anlamında bir tık üstte kalıyor. Yani sınıfına göre gayet iyi yol tutuşu arkadaşlar. Çünkü amortisörlerimiz sert arkadaşlar. Yani virajları alırken, virajları dönerken asla sizi korkutmuyor arkadaşlar. Gerek ağırlık dengesi olsun, gerek dağılımı olsun gayet sizi mutlu edebilir. Bunun dışında mesela demin virajı döndük arkadaşlar. Otomatik viteste kimi zaman 3. vitese attı, kimi zaman 4'e attı ve sonra 4'ten tekrar 3'e düşürdü. Yani aslında var olan vitesini pek korumadı. Bu anlamda da bir tık eksikliği olduğunu düşünüyorum şanzımanın. Ve bu şanzımanı kullanırken arkadaşlar ayağınızı asla korkak alıştırmıyorsunuz. Yani böyle şöyle bir tabir vardır ya, az yaksın istiyorsanız aracım genelde böyle limon sıkar gibi hafif hafif sıkmanızı istenir arkadaşlar. Gaz pedalına basmanızı istenir. Ama burada pek öyle kullanmayacağız bu şanzımanla. Biraz korkak alıştırmayacağız ayağımızı. Yani performanslı bir kullanım istiyor bu motor ve şanzıman uyumu arkadaşlar.
Rampalarda eğer korkak alıştırmazsanız girdiğiniz gibi rampayı çıkabiliyorsunuz. Mesela rampaya 40 ile girdiniz, 40 ile çıkıyorsunuz ama şu olmuyor. Daha da dip gaz yapayım, 50'ye 60'a ulaşayım diyorsanız bunu yapmıyor arkadaşlar. Çünkü 1.3 motor ancak bu kadar. Bu 1.6 130 beygir, 120 beygir sınıfı olsaydı dediğimizi yapabilirdi ama var olan gücümüzü koruyor ama bir tık üstüne çıkmıyor arkadaşlar. Yol tutuşu gerçekten güzel. Bunun dışında ses yalıtımı gerçekten güzel. Yani dışarıyla bağınızı koparıyor arkadaşlar. Türkiye piyasasına gelelim. Bu aracın Türkiye piyasası gerçekten güzel. Yani siz bu aracı mesela arkadaşımın çok uygun fiyata almış. 46 bin gibi bir rakama almış arkadaşlar. Mesela bugün satmak istedi, bu araç çok rahat şu 150 bin kilometrede 50 rakamına doğru satabilir arkadaşlar. Çünkü gayet temiz bir araç. Türkiye kullanıcıları Alman'a çok ulaşamayınca, BMW ve Mercedes'e ulaşamayınca, Volkswagen'e de dahi ulaşamayınca diyor ki Alman olsun, işçiliği güzel olsun, konfor iyi olsun, yol tutuşu da iyi olsun diyor mesela. Bu sınıf araçlara ulaşamadığı için Opel tercihi olabiliyor. Opel'de de gerçekten dediğim gibi Opel'lerin araçları güzel araçlar ama çok zor koşullar araçları değil arkadaşlar. Mesela köy yollarında kullanayım, benim yollarım çok kötü diyorsanız da hani Opel bir tık size üzebilir. Tamirciye gidebilirsiniz, bir yerlerinden sesler gelebilir arkadaşlar. Bundan sonra J kasaya geçti biliyorsunuz. Opel Astra H kasadan J kasaya geçti. J kasada ise arkadaşlar bir tık daha ağır bu aracımıza göre. Onun için aynı motoru mesela 90-95 beygirlik bir motor kondu o araca da. Ama bu kasa H kasası daha fazla tuttu. Çünkü onun da kilogramı 1350 kilogramlara çıktı J kasanın ve 90-95 beygirlik motorlarda onu karşılamadı arkadaşlar. Ona nazaran H kasa daha fazla tuttu. Tavsiye ederim. Gerçekten güzel bir araç. Ses sistemiyle, yol tutuşuyla, içerinin nezihliğiyle, yani sessiz bir araç. Ailenizde huzurlu huzurlu gezebilirsiniz. Bunun dışında donanımı fena değil arkadaşlar. Yani Bosch paketinde bile işte altı hava yastığıyla bunu alabiliyorsunuz. Bosch Essentia modelinde bile arkadaşlar mesela 4 frenler diskli. Sonra elektrikli camları var. 4 cam birden elektrikli mesela Bosch paketinde tavsiye ederim. Gerçekten alınabilecek ve huzurlu bir şekilde ailenin kullanacağı bir araç arkadaşlar. Niye? Bagajı fena değil. Yol tutuşu fena değil. Yere yakınlığı tam Türkiye koşullarına ideal. Ne çok yakın ne çok yüksek arkadaşlar. Bu da bizim için iyi. Bu şanzıman da çok güzel. Bunu manuel şanzımanla da alabilirsiniz arkadaşlar. 6 vites manuel şanzımanlı şekilde de 1.3 multijet şekilde de satılıyor. Biliyorsunuz ki bu motor arkadaşlar 1.3 multijet aslında Fiat motorudur. Ve bu motorun bir özelliği arkadaşlar uzun ömürlü oluşu. Yani hem güç çok iyi, yakıtı tasarruflu, bunun dışında da çok uzun ömürlü. Mesela taksicilere sorarız. Aracında 1.3 multijet motor olan bir taksiciye bir konuşun. 500 bin, 600 bin, 700 bin asla Anahtar vurdurmamıştır motoruna mesela. Niye? Uzun ömürlü arkadaşlar. Bu anlamda mesela Renault'un motorları da güzel, Renault dizeller ama ben Multijet'leri bir tık daha uzun ömürlü buluyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bizim aracımızın fabrika yakıt verisi 6.4 şehir içi, 4.2 de şehir dışı ama bu aracın ortalaması 5.2 mesela arkadaşlar. 5 litrelerde böyle çok fazla abartmadan kullanabilirsiniz şehir içinde. Bu da gayet iyi. Kilosuna göre arkadaşlar, gücüne göre gayet standart bir araba. Yani sonuçta 75 beygir ve çok hafif bir araba da değil. 1250 kilogram bir araba olduğu için gayet iyi. Şimdi çukurlara giriyoruz mesela arkadaşlar. Sert amortisör olduğu için mesela bir tık bizi rahatsız edebiliyor. Yani arabaya bir şey olacağından değil ama çok sönümlemiyor arkadaşlar. Mesela bir Renault Megane testini yaptık daha yeni. 2005 model arkadaşlar ama süspansiyonlar çok yumuşaktı. Bu çukurlara girdiğimiz zaman hiç bizi rahatsız etmiyordu. Ama süspansiyonlar bir tık bizi rahatsız ediyor arkadaşlar. Bir de şuradaki klima güzel soğutuyor. Fena değil ama şuradaki konumlanması çok kötü. Mesela direkt elime geliyor. Ben biraz yüzüme doğru gelsin istiyorum. Bir şekilde ayarlayamadım. Yüzüme gelemedi arkadaşlar. Ve şuradaki de zayıf. Mesela 6. Fan hızında yüksek bir hız ama hiç bana gelmiyor. Buradaki sanki çalışmıyor gibi gözüküyor. Aslında çalışıyor. Belki de klimanın gazı bitmiş olabilir ama elimi bayağı soğuttu buradaki. Ama konumlanması pek güzel değil arkadaşlar. Şurada bir gözlüklüğü olabilirdi. Bu bence bir eksiklik arkadaşlar. Ya da şuraya da konulabilirdi. Gayet seveceğiniz bir araç, tavsiye ederim. Mesela bunun Türkiye piyasası genelde temiz istiyorsanız arkadaşlar, yani Multijet için söylemiyorum. 1.6 benzinli 115 beygir de alabilirsiniz arkadaşlar. Mesela 35 ile işte 50 arasında alabilirsiniz arkadaşlar. Benzinli veya dizel sınıfı. Yaşına göre, kilometresine göre, hasar kaydına göre bunlar değişebilir tabii ki arkadaşlar. Alabilirsiniz. Gerçekten çok memnun olursunuz. Yani siz o fiyatlara, ben 30-35 liraya herhangi farklı bir model yerine 2005 model temiz kullanılmış benzinli veya dizel bir Opel Astra sizi çok memnun edebilir. Kullanırken çok zevkli olduğunu hissediyorsunuz arkadaşlar. Direksiyonuna gelelim. Direksiyona hiç konuşmadık. Direksiyonu ağır arkadaşlar. Şehir içinde diyorsunuz ki bu bizi biraz yoruyor. Evet, gerçekten yoruyor ama uzun yolda çok rahat. Mesela 2 saatlik 3 saatlik uzun yollara gidin, çok rahat ediyorsunuz. Araba yüksek hızlarda savurtmuyor arkadaşlar. Ama şehir içinde sizi zorlayabiliyor. Gereksiz bir ağırlık var. Mesela şu olabilirdi. Yavaş hızlarda yumuşak, yüksek hızlarda sertleşebilirdi bir. Daha iyi olabilirdi arkadaşlar. Burada koltuklarının sarması çok güzel. Sizi çok rahat ettiriyor ve koltukları çok rahat arkadaşlar. Yani minderleri falan çok rahat. Böyle ben saatlerce 5 saat 10 saat araba kullanırım. Rahat, gerçekten konforu, sürücü konforu gerçekten çok rahat arkadaşlar.
Bunun dışında direksiyondan bahsetmiştik. Ağırlığı vardı arkadaşlar. Ama gayet kullanımı güzel. Deri kaplaması gayet güzel. Tuşları çok güzel. Şurada kornası güzel ama kornası biraz az geliyor. Ya da yalıtımdan da ilgili olabilir arkadaşlar. Ben bu aracı mesela 1.3 manuel daha fazla almak isterdim arkadaşlar. Yani çok memnun kalamadım ben bu otomatik şanzımandan. Yaşlı işi biraz. Yani ben bir genç insan olarak ben böyle biraz daha hızlansın, ataklansın isterim. Çok fazla hissetmeyeyim isterim. Yani az paralarda verilmiyor. Yani temiz böyle bir araç 50 bin lira bugün arkadaşlar şu kilometrede. 50 bin lirayı vereceğim ama şu şanzıman gerçekten aslında çok iyi değil. Bunu manuel kullansanız daha seri atak bir şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yavaş gideyim hissetsem de sorun olmaz diyorsanız alınabilir arkadaşlar. Gayet memnun kaldık bu araçtan. Bu aracı kimlere öneririm? Genelde 4-5 kişilik ailesi olanlara, yani dizel bir ünite kullanmak istiyorum. Dizel olsun ama yani konforlu da olsun diyorsanız evet Astra sizin seçiminiz arkadaşlar. Türkiye piyasasını korusun diyorsanız evet yine öyle. Parçaları çok pahalı değil arkadaşlar. Mesela Renault'dan bir tık pahalı ama Japon'dan bir iki tık bir iki gömlek daha ucuz arkadaşlar. Öyle de düşünebilirsiniz. Bunun dışında prestiji olsun. Opel gerçekten Türkiye'de beğenilen, hoşa giden bir araç arkadaşlar. Bugünkü testimizden de bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler. Kendinize çok iyi bakın.